Herkese selam, hoş geldiniz. Dün Türkiye'deki temettü dağıtan hisseleri inceledik. Bugün de yabancı, yani Amerika'daki temettü dağıtan dev firmaları inceleyeceğiz. Sizler için şirket bilgileri de paylaştım. Zaten bildiklerimiz var fakat bilmediklerimiz için de bugün çok güzel bilgi sahibi olacağız. Lütfen başlamadan önce kanalıma destek olmak için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdi videoma geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bakın gördüğümüz gibi birinci sırada McDonald's var. McDonald's tabii ki de bilmeyen yoktur zaten aramızda. Fiyatı iki yüz seksen üç dolar altmış sekiz sent ve ödediği temettü tutarı yıllık olarak bin dolar üzerinden hesaplanıyor bu ve yirmi bir nokta kırk üç dolar dağıtıyor temettü olarak da. İkinci sırada PepsiCo var. Bildiğimiz gibi Pepsi, o da yine bir meşrubat firması. yüz seksen dolar fiyatı var ve yirmi sekiz dolar sıfır yedi sent de temettü dağıtıyor. Üçüncü sırada eBay var. eBay bildiğimiz gibi alışveriş platformu ve dev bir firma. Çok eski ve köklüdür. Alt bünyesinde satın aldığı birçok da internet sitesi, global anlamda hizmet veren firmalar var ve aynı zamanda fiyatı kırk üç dolar, ödediği temettü tutarı yirmi iki dolar yetmiş sekiz sent. Ve dördüncü firmamız H P, H P Q kodlu firma. Bildiğimiz gibi bilgisayar, görüntüleme ve aynı zamanda yazıcı, yani bizim bildiğimiz işte fax, yazıcı cihazları üreten bir firmadır. Çok eski ve köklü bir firmadır. Bugünkü fiyatı yirmi dokuz nokta kırk beş dolar ve ödediği temettü tutarı da otuz beş dolar altmış beş sent. Yani aslında burada baktığımız zaman fiyatına oranla güzel bir temettü dağıtıyor. Yani ben bunları mesela hesapladığım zaman sizin aldığınız hisse başına aldığınız temettüye baktığımız zaman da çok mantıklı bir fiyatta görünüyor. Bundan dolayı tercih edilebilir. Tabii ki de anlattığım bütün bilgiler ve ekran görüntü paylaştığım Excel formatındaki bilgiler de aynı zamanda hiçbir şekilde yatırım önerisi içermemektedir. Tamamen bilgilendirme amaçlı paylaştığım bilgilerdir. Devam ediyoruz. Beşinci firma Domino's Pizza. Bildiğimiz gibi herhalde aramızda pizzasını yemeyen yoktur. üç yüz seksen yedi dolar otuz yedi sent değerinde bir fiyatı var ve on iki nokta kırk dokuz dolarda temettü dağıtıyor. Ve geçiyoruz. Merck isimli bir firma, M R K kodlu yüz dokuz dolar sıfır beş sent değeri var ve dağıttığı temettü tutarı da yirmi altı dolar yetmiş yedi sent. Arkadaşlar bu firma yetmiş dört bin çalışanlı bir firma. Reçeteyle ilaç, hayvan sağlığı için aşı üretiyor ve çok değerli, aynı zamanda önemli bir firmaymış. Ben bunu incelediğim zaman gördüm. Çok fazla karakter olmasın diye fazla fazla bilgiler vermedim ve devam ediyoruz. FedEx. FedEx'e bildiğimiz gibi zaten çok büyük bir kargo dağıtım firmasıdır. iki yüz altmış dolar doksan yedi sent değeri var. on dokuz dolar otuz bir sent de temettü dağıtıyor arkadaşlar. Diğer firmamız da United Health firması, adından da anlaşıldığı gibi sağlık firması.
dört yüz yetmiş altı nokta yirmi dört dolar değeri var. Aynı zamanda yirmi sekiz dolar sıfır yedi sent de temettü dağıtıyor. Bu firma arkadaşlar bin dokuz yüz yetmiş yedide kurulmuş, sağlık sigortası ve yazılım üzerine faaliyet gösteren bir şirket. Devam ediyoruz. Occidental Petroleum altmış yedi nokta elli yedi dolar değeri var. Aynı zamanda on beş dolar yetmiş dokuz sent de temettü dağıtıyor. Arkadaşlar firma bin dokuz yüz yirmide kurulmuş. Ham petrol ve doğalgaz araştırma geliştirme şirketiymiş. yirmi binden fazla da personeli varmış. Yani burada baktığımız zaman bunların hepsi birbirinden değerli firmalar. Belki adını duymadığımız birçok firma var fakat ben dediğim gibi incelediğim zaman çok değerli ve önemli firmalar arasında yerlerini almışlar. Devam ediyoruz. Wealthy Management firması yüz elli yedi dolar değeri var. on yedi nokta seksen üç dolar da temettü dağıtıyor. Arkadaşlar bu firma Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük yüz yirmi dördüncü şirketi. Yani şöyle S and P beş yüz denilen endekste Amerika'nın en büyük beş yüz şirketi arasında yüz yirmi dördüncü şirketmiş. Çok önemli bu arada bu bilgi. Çevre hizmetleri ve atık yönetimi sağlıyormuş. kırk sekiz binden fazla da personeli varmış arkadaşlar. Bilginiz olsun. Devam ediyoruz. Wagner Music Group'ta bugün otuz iki nokta kırk dokuz dolar değeri var. on dokuz dolar altmış dokuz sent de temettü dağıtıyor. Bu firma da arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri'nde en büyük küresel müzik şirketiymiş ve müzik yayıncılığı, lisanslaması, dağıtım ve pazarlaması, aynı zamanda Amerika'nın önde gelen birçok ses sanatçısının da müzik kayıtlarını yaptığı bir şirket arkadaşlar. Devam ediyoruz. Costco Wholesale, bu firmada arkadaşlar beş yüz kırk dört nokta doksan dört dolar değeri var. yedi nokta kırk sekiz dolar da temettü dağıtıyor. Bu firmada arkadaşlar perakende yani mağazacılık sektöründe önde gelen firmalar arasında gösteriliyor. Aynı zamanda dev bir firma. Eczane ürünleri, optik ürünleri, işitme cihazları, benzin istasyonları ve yemek alanları gibi daha buraya sığmayan birçok alanda faaliyet gösteriyor. Çok büyük ve geniş kapsamlı hizmet sunan bir aslında hizmet sektörü firması diyebiliriz bu firmaya. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Johnson and Johnson firması benim de yakından tanıdığım, uzun yıllardır çalıştığım, bildiğiniz gibi ben on iki sene optik sektöründe çalıştım ve Johnson and Johnson'da optik kontak lensleri, aynı zamanda solüsyonlar ve benzeri gibi ürünleri üreten ve dünyaya dağıtan dev bir firma. Sağlık şirketleri arasında en önemli şirketler arasında gösteriliyor ve medikal sağlık ürünleri, işte lens ve kozmetik bahsettim. Cilt ve ağız sağlığı ve sağlık konusunda da birçok cihaz üretimleri var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Devam ediyoruz. Tractor Supply firması da Johnson and Johnson arkadaşlar yüz yetmiş iki nokta kırk dokuz dolar fiyatı var.
Aynı zamanda yirmi yedi nokta altmış bir dolar da temettü dağıtıyor. Bir sonraki hissemiz arkadaşlar Tractor Supply iki yüz on dokuz nokta otuz iki dolar değeri var. Dağıttığı temettü tutarı da on sekiz nokta yetmiş sekiz dolar. Arkadaşlar bu firmada yine perakende mağazalar, hayvanlara yönelik sağlık, bakım, büyüme ve gelişim ürünleri, hırdavat ve benzeri gibi ürünler var. Bu da yine önemli bir firma arkadaşlar. Devam ediyoruz. I B M. Bildiğimiz gibi I B M teknoloji ve bilişim sektöründe gerçekten adından çok söz ettiren köklü ve çok eski bir firma arkadaşlar. yüz kırk dört nokta yirmi dört dolar değeri var. Aynı zamanda kırk altı nokta sıfır üç dolar gibi çok ciddi bir temettü dağıtıyor. Ben bunu hesaplamıştım. Yani yıllık olarak baktığımız zaman evet çok güzel, fakat siz uzun vadede çoklu adette aldığınız zaman müthiş temettü dağıtıyor. Bu yüzden de düşünebilir arkadaşlar. Devam ediyoruz ve Starbucks. Bugün tekrar söylüyorum, McDonald's gibi herhalde Starbucks'ın kahvesini içmeyen kişi tabii ki vardır, fakat çok sınırlı sayıdadır. Şöyle bir dipnot düşeceğim. Birçok ekonomistin de söylediği gibi ben de bunu tekrarlıyorum. Starbucks'ın kahvesini her gün içeceğiniz arkadaşlar, her gün hissesini alsaydınız bugün müthiş binlerce dolar kazancınız vardı. Çünkü şu anki değeri yüz nokta altmış sekiz dolar. Yani düşünebiliyor musunuz? Uzun zamandır Starbucks'ın hissesini alıyor olsaydınız aynı zamanda yirmi bir nokta sıfır beş dolar hisse başına, tabii ki de bin dolar bazında hesaplıyoruz bunu, yıllık temettü alacaktınız. Aynı zamanda da firmanın girişim ve değerlenmesinden kaynaklı siz de finansman elde edecektiniz. Şimdi geçiyoruz Visa. Arkadaşlar Visa'da bir ödeme kuruluşu, yani ödeme alma kuruluşu aslında. Bildiğimiz gibi birçok kredi kartımız ve bankamatik kartlarımızın üzerinde şöyle alt sağ köşede Visa ya da örnek veriyorum Mastercard veya farklı işte Troy gibi ibareler vardır. Visa onlardan birisidir. Hatta kredi kartı ödeme sistemlerinde gerçekten başlangıcına hizmet etmiş çok dev bir firma. Bundan dolayı da şu anki bakın fiyatı iki yüz otuz sekiz nokta doksan dokuz dolar. Vermiş olduğu temettü de yedi nokta elli üç dolar. Gerçekten çok güzel fiyatlanmış şu anda. Sizler de uzun vadede eğer Visa hissesini alsaydınız gerçekten çok kazanmış olacaktınız. Ve son hisse senedimiz tabii ki de bugün herkesin hemen hemen cebinde olan ve kullandığı Apple markası, yani telefonlar, iPad'ler, bilgisayarlar vesaire vesaire birçok ürünü mevcut. Aynı zamanda kulaklıklarımız vesaire birçok ürünü mevcut. Arkadaşlar Apple'ın fiyatı yüz seksen bir nokta doksan dokuz dolar. Dağıtmış olduğu yıllık bin dolar üzerinden hesaplanılan temettü tutarı da sanki baktığım zaman fiyatına oranla biraz düşük kalmış.
beş nokta yirmi yedi dolar arkadaşlar. Ve bu şekilde videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer videomu faydalı bulduysanız lütfen beğenip abone olup hatta bildirim zilini de açmayı unutmayın. Aynı zamanda bu tarz içerikler gibi farklı içeriklerin de eğer sizin kafanızda bir fikir varsa lütfen yorumlar kısmına yazın. Orada beraber değerlendirelim. Sizlere yorumları çok önemli benim için. Bu yorumlardan içerikler buluyorum ben çünkü. Ve size çok değer verdiğimi bu şekilde göstermeye çalışıyorum. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.